Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzun konusu iCloud ee, Windows yedi otuz iki bit, yani eski sistemlerimiz diyelim. Eski sistemlerimizde bilgisayarlarımızda iCloud nasıl kurarız? Gördüğünüz gibi otuz iki bit. Çok iyi bir bilgisayar değil zaten, eski bilgisayar, e, bilerek eski bilgisayar için çekiyorum bu videoyu. Çünkü genellikle iCloud sitesinde indirmeye çalışırsanız Windows on olması gerekiyor sistemimiz ve genellikle altmış dört bit olması gerekiyor. Zaten indirmesi Windows yedi Apple'ın sitesinde yok. Buraya yazarsanız download iCloud otuz iki bit Windows yedi size muhtemelen support <clears throat> apple nokta com'dan çıkacak. Bunların hiçbir, bunlar bakın ben denedim. Gezginler de denedim. Gezginlerden indirdiğiniz zaman otomatik Apple'ın sitesine atıyor. Bir fark yok yani. Ee, gene olmayacaktır. Sonra tekrar iCloud Softonic''den deneseniz yine olmayacak. Ama Q P Download, bu siteye tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın, bu site Windows yedi ve eski sistemler için e, in, indirttirmeye izin veriyor diyelim. Buradan download diyoruz arkadaşlar. Buraya atıyor sizi ve sonra bakın şimdi gelecek üç nokta altı megabayt e, iCloud Setup'ı kurduracak. Chrome'da da bunu e, sol altta veya diyebilir, izin ver diye. Ben buradan vazgeçiyorum, indirdim. Şuradan mesela size setup'ını açayım. iCloud Setup dedim, dosyayı aç. Gördüğünüz gibi sistem biraz eski olduğu için buradan tamam. Bu da ek programla kurdurtuyor ama onları nasıl iptal edeceğinizi göstereceğim. Bu Apple'ın sitesinden benim kurduğum iCloud Setup. Onu da açmadığını da göstereceğim size. Hata veriyor çünkü reddedi diye. Şimdi arkadaşlar buradan Türkçe nereye kurmak istiyorsanız e, seçiyorsunuz göz at şeyinden. Buradan bakın ileri dedik. Teklifi yoksa dosya indiriliyor diyor. Ben kurmuştum ama sizin görmeniz için tekrar kuracağım.
Şimdi arkadaşlar bu bekletecek. Dolduğunda ben tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda yüzde doksan oldu. Ben de hiç oynamadım. E, zamanınızdan çalmamak için videoyu duraklattım. Şimdi tekrar geldim. doksan bir. Kanalım yeni bir kanal arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Videolarıma göz atabilirsiniz. yüzde doksan beş oldu. Evet arkadaşlar, yüzde yüz oldu. Tamamla diyoruz. iCloud'u şimdi kur dediğimizde e, kurulacaktır. Yani sadece bu aşamaları göstermek için size kurmayacağım. Otomatik şimdi açılacaktır muhtemelen iCloud. Evet, burada bir de <clears throat> indirdiğimiz için teşekkür ediyor program. Gördüğünüz gibi sistem yüklemesi falan biraz geç yüklüyor. Şimdi buradan iCloud'umuzu açalım. Şimdi arkadaşlar benim ee, dün ben kurdum programı ee, ve telefonumu bağladım. Eşesiz telefonu. Ve size buradan iCloud kimliğiniz ve şifrenizi isteyecek. Burada şifrenizi doğru girdiğinizde, telefonunuzu bağladığınızda telefonunuza bir uyarı gelecek. E, iCloud'unuza erişim var diye. İzin vereceksiniz ve kod gelecek ekranınıza. Şifrenizi yazdıktan sonra, bakın şifrenizi yazdıktan sonra o kodu gireceksiniz. E, şifrenizden önce o kodu yazıp sonra şifreye girerseniz iki üç kere falan yanlış diyor. Bu sefer yanlış diye e, programı çalışmadan anlayabilirsiniz. O yüzden önce şifre, sonra kodu giriyorsunuz. Ondan sonra zaten iCloud'unuz otomatik açılıyor burada. İşte fotoğraflarınızı vesairesini görebiliyorsunuz. E, benim telefonumda da mesela yerde olduğu için fazla bulamıyor. Yani geç yüklüyor. Buradan fotoğraf, iCloud Drive, işte kişilerimiz vesaire vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, az önce Windows yedi e, ekran rengi şeyini yedi seçmiştim. O yüzden biraz bir gidip gel oldu ama problem yok. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu böyle yapıyorsunuz buradan. Kapattık. E, burada da Evet arkadaşlar, şimdi ise e, Apple'ın sitesinden indirdiğimiz e, ve bizim sistemlerimizde, yani benim yeni sistemim de var, onda sıkıntı çıkmamıştı. <clears throat> Ama böyle eski sistemli bilgisayarlar için, düşük sistemli bilgisayarlarımız için Apple'ın sitesinden indirdiğim iCloud hesabına bakalım. Çalıştırıyorum. Yani sistem çok iyi olmadığı için bazı hatalar verebiliyor. İş görmüyor çoğunlukla. Ama böyle yeni bilgisayarlarımızda yeri kaplamasın vesaire gibi yaparsanız da iyi oluyor bir açıdan. Arkadaşlar arka plan sesler için e, özür dilerim. Müsait olamadığı için böyle e, sesler oldu. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi geldi. Bakın, kabul ediyorum diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Şimdi burada ek paketler işleniyor. Bilgisayarımızı yüklüyor. Bakın, Apple Application Support dijital imza ilkesi tarafından reddedildi. Yani bu bilgisayar için uymuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitir diyoruz. Yani bu Apple'ın sitesinden kurduğumuz çalışmıyor. Ama bu siteden kurduğumuz iCloud olduğu gibi çalışıyor. Bakın. Buradan görüntüleyebiliriz. iCloud fotoğrafları. Ben fotoğraflarımı falan almadım tabii ki. Sadece göstermek için. Buradan girebiliyorsunuz. iCloud fotoğrafları, iCloud Drive. Her şey burada yani arkadaşlar. Bu videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arka plan sesleri için tekrardan özür dilerim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, e, tekrardan kanalıma abone olursanız teşekkür ederim.